Az önce manşetlerimizde de söylediğimiz gibi Amerika dünyanın en büyük, en fazla borcu olan ülke. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde Maastricht kriterleri var. Borcun ekonominin tamamına yönelik bir orantılanma yapılıyor. Onu geçtiğiniz zaman siz riskli ve sorunlu ülke oluyorsunuz. Bu Avrupa'daki Maastricht kriterlerine göre Amerika normal şartlar altında iflas etmiş olması gerekiyor. Amerika'nın bu yıl 3,5 trilyon civarında borçlanması bekleniyor devlet kamu borcunun. Ne kadar borcu var? 22 trilyon dolar. Kendi ekonomisi ne kadar? 20 trilyon dolar. Biz Los Angeles'a gidelim ve karşımızda Yaşar Dağlar var. Finansal pazarlama uzmanı. Yaşar Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Ali Bey, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi bu tabii korona ile birlikte dünyanın dört bir tarafına daha hızlı bir şekilde bağlanıyoruz. Siz Los Angeles'tasınız. Amerika'nın içerisinde bulunuyorsunuz, hayatını biliyorsunuz, finans durumunu da biliyorsunuz. Amerika'nın bu borcu ne anlama geliyor? Bu kadar büyük borç ödenir mi? Ödemeyi düşünüyor mu?
Ali Bey, Amerika'nın bu borç oranı, borç durumu yeni bir şey değil. Bundan çok çok öncesinden beri bu borçlanma habire devam ediyor. Ciddi bir borçlanma var. Hatta bu 2008 krizinde de ciddi bir borçlanmaya, hatta para basmaya gidildi. Ve bu iş ne yazık ki ödenebilirlikten çıkmaya başlıyor ne yazık ki. Ama Amerika'nın şöyle bir durumu var. Amerika bütün dünyanın ekonomik olarak bir numaralı ülkesi. Bütün ülkeler iş yapma şeyi var, hacmi var. Hani tabir vardır ya, Amerika hafiften nezle olsa, yani hafiften hapşırsa diğer ülkeler nezle olur diye. Hatta zatürre olur, hatta bazıları yani son noktaya kadar gider diye. Öyle bir şey olduğu için Amerika 2008 krizinde aşırı borçlanmasına ve aşırı para basmasına rağmen diğer ülkeler tarafından, Çin gibi, Brezilya gibi, Hindistan gibi ülkeler tarafından batmaması için çalışıldı ve uğraşıldı ve batırmadılar. Amerika ayakta kalmaya devam etti. Çünkü Amerika'ya sırtını dayamış birçok ülke var diyeceğim de birçok ülke değil. Bütün ülkeler Amerika'ya sırtını dayamış durumda.
Bütün dünya dayamış diyelim öyleyse.
Bütün dünya dayamış durumda.
<laughs> Yaşar Bey, şimdi buradan şunu gerçekten bunu merak ediyorum.
Amerika,
Hem kişisel olarak ama <laughs> belki izleyicilerimiz de merak ediyordur. 22 trilyon dolar kamunun borcu var. 3,5 trilyon aldığını düşünse 25,5 trilyon dolarlık bir borca neden olacak. Mesela bu para ödenir mi? Yani 100 yıl geçse aradan ödenir mi? Ne zaman ödenir? Yoksa ödenmezse de ödenmez. Nedir bu alınan yerin borç? Nasıl ödenecek ya da nasıl kapanacak bu açık?
Yani bu açık nasıl kapanacak? İlk olarak bu 3 trilyon dolar neden şu anda hazırlanıyor, neden böyle bir borçlanmaya giriliyor onu belirteyim. Amerika koronavirüsünden dolayı şu anda tabiri caizse bir aile babası gibi davranıyor. Aile babası gibi davranmasından kastım şu: benim evlatlarım, benim çocuklarım, benim ailem zorda, sıkıntıda kalmasın, sıkıntıya ben gireyim diyor. O yüzden şu anda devlet babalığını yapıyor.
Devlet baba.
O yüzden şu anda ailelere artı firmalara hem karşılıksız hem de faizi çok düşük ve geri ödemesi çok uzun vadelere, 30 yıla varan vadelerde para ayarlıyor. Bugün mesela, daha bugün tarım firmaları için ayrı bir paket hazırlayacak. Onların başvurularını yapmaları için ayrı bir web sayfası hazırladı. Tarım firmaları bu web sayfasından başvurularını yapacaklar ve ne kadar ihtiyaçları varsa onu devletten alacaklar. Bütün aile mesela şu anda Amerika'da yaşayan aileler eğer 2 senedir vergi beyannamesi dolduruyorlarsa kişi başı 1200 dolar, çocuk başına da 500 dolar bir yardım almış oldular.
Hı hı, hı hı.
Şu yani 4 kişilik bir aile bir defada 2400, 1000 daha 3400 dolar para almış oldu. Ve karşılıksız bu.
Evet.
Geri ödemeyecek. En azından bu krizi atlatma açısından. Diğer taraftan firmalarda çalışan kişi sayısına göre eğer maaş olarak ödeyecekseniz biz onların 2 aylık maaşını karşılayacağız ve sizden geri istemeyeceğiz bu parayı diyerek firmalara 2 aylık maaş verme şeyinde, taahhütünde bulundular ve şu sıralar firmalar bu paraları hesaplarında görmeye başladılar.
Hı hı. Evet.
Bunun gibi devlet baba bu sıkıntıları üzerine alarak insanımız, halkımız, firmalarımız ayakta dursun, ekonomi sıkıntıya girmesin, çark dönmeye devam etsin diye kendisinin sağlığından, kendisinin ayakta durmasından feragat ediyor.
Diye. Evet.
Böylece hani yarın öbür gün bunun karşılığında çok ciddi yaptırımları olacak ekonomik olarak. Ama ben bugün halkım, çocuklarım iyi olsun diye bunları yapıyorum diyerek bir şeyler yapıyorlar.
Yaşar Bey. Yaşar Bey, şimdi tabii şu ana kadar takriben 2.2 trilyon dolar 1, 485 milyar dolar 2, 310 milyar dolar 3, büyüklerinden bahsediyorum.
Buyurun.
5. aslında büyük paket. Siz şimdi dediniz ki tarım alanına yönelik, tarıma yönelik ciddi bir hazırlık yapılıyor. Herhalde orada da 200-300 milyar dolarlık bir destek paketinde gelecek. Peki bu kadar büyük parasal bir genişleme, ekonomide bir tahribat ya da bir sorun, Fed'de bir kırılma yaşatır mı? Nedir?
Yani bunun problemi, bu bahsetmiş olduğunuz olaylar bizim zamanında Asya'da yaşanan kriz vardı, Asya krizi. Bu Asya krizinde IMF'nin sunmuş olduğu acı bir reçete vardı. Bu acı reçeteyi IMF ülkelere sundu. Bunlar neydi? Birincisi faizleri arttıracaksınız.
Hı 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 hı.
İkincisi yatırımları, devlet yatırımlarını kısacaksınız. Üçüncüsü dış yatırımcıları cezbetmek için ekonomiyi liberalleştireceksiniz. Dördüncüsü de krize sebep olan bankaları kurtarmayacaksınız, batıracaksınız.
Hı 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 hı.
Bunları uygulayan iki tane ülke oldu. Endonezya ile Güney Kore. Ve bu firmalar ilk başta çok ciddi sıkıntıya girdiler. 14 sene kadar bir krizin içinde yaşadılar. Fakat daha sonra bu krizden çok güçlü çıktılar ve gelişmiş ülkeler arasına girdiler.
Hı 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 hı.
Amerika özellikle 2008'deki krizde bu reçeteyi uygulamadı. Bu reçeteyi uygulamayıp ne yaptı? Faizleri sıfıra yakın tuttu, bankaları kurtardı ve yatırımları kesmedi. Devlet yatırımlarını kesmedi. Bunu yaparken ne yaptı? Her ay biz buradan Fed'i takip ediyorduk. Şu kadar para bastı, bu kadar para bastı diye. Habire para basılıyor, habire para basılıyor ve habire o enflasyon, fatura, dolar şeyi arttıkça artıyor, arttıkça artıyordu. Bunu ben şöyle görüyordum. Vücudumuzda, kolumuzda bir yara var. Bu yaraya bir merhem sürmek lazım. Bu merhem sürüyorsunuz, yarayı hafifletiyor ama merhemin etkisi geçince yara iki katına çıkıyor.
Evet.
Biraz daha merhem sürüyorsunuz, yara yine iki katına çıkıyor. Bu habire böyle büyüyen bir yara haline geldi ve yani bir bakıma hani problemi ötelediler. Habire ötelemeye çalıştılar, ötelemeye çalıştılar ve o aşama, o ötelemenin sonucunda buraya kadar geldi. Şimdi dünyada aşırı derecede bir dolar var ve şu anda da yine Fed para basmaya devam ediyor. Aşırı bir derecede yine dolar var. Bunun altından nasıl kalkacaklar? Bunun altından ancak şöyle kalkabilirler diye tahmin ediyorum. Yarın öbür gün bir çeşit bir para çıkartacaklar. Diyecekler ki bu para artık rengi işte mavi olsun. Mavi 1 dolar dünyadaki yeşil 100 dolara denktir. Öyle deyip o 1 dolarla o 100 dolarları toplayacaklar herhalde. Yani böyle bir ancak böyle şey yapılabilir.
Normal şartlar altında ekonominin literatürüne göre bunu ödemeleri, dönüştürmeleri imkansız diyorsunuz.
Fakat
Son bir dakikamız kalmış. Şunu sormak istiyorum.
buyurun.
İşsizlik konusunda beklentinin çok üstünde olduğu söyleniyor. Rakamlar nasıl olacak sizce? Onu bir söylerseniz öyle bitirelim.
İşsizlikte de ne yazık ki bu koronavirüs şey yapınca, herkesi evde durmaya zorlayınca, firmalar kapatılınca, alışveriş merkezleri kapalı.
Bunun gibi birçok yer kapalı. İnsanlar işe gidemiyorlar. İşe gidemediklerinden dolayı firmalar para kazanamıyor. Para kazanamayınca çalışanlarını işten çıkartmaya başlıyorlar. Burada işte yine devlet baba göreve giriyor. Diyor ki siz hani evet şey yapamıyorsunuz ama işsizlik konusunda işsizliğe başvurun.
Evet.
İşsizlik onayı alan kişiler ayrıca haftalık devletten 600 dolar alıyor.
Evet. Evet.
Yani eyalet bazında eyaletten aldığı işsizlik fonunun haricinde bir de devletten 600 dolar haftalık alıyor. Burada böyle bir şey var. Şu anki yani böyle bir ikilem. İnsanlar işsizliğe başvurduğunda ekstradan devletten de haftalık 600 dolar alabiliyorlar. Ama bu ekonomiye zararı var. Yani ikisinden birini seçmeleri gerekiyor.
Aynen.
Acı reçeteyi Amerika'nın da içmesi lazım. Ama şu andaki durumda bugünü kurtarma dönemindeler.
Evet.
Özellikle seçim öncesi ne yazık ki böyle benim dediğim acı reçeteleri uygulama gibi bir durum olmaz. Çünkü politikacılar insanların gözünde hep pozitif ve şey olması lazım, seçilebilir olması lazım.
Seçime hazırlanırken böyle şeyler yapmamalılar.
Evet, yapmamaları gerekir.
Yaşar Dağlar Los Angeles'tan bize bildirdi. Çok teşekkürler Yaşar Bey. Görüşmek ümidiyle.
Rica ederim Ali Bey.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize bakın. İyi günler.
Programımızın